Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Nursema'nın ayran gönüllü ve kararsız olmasından çok sıkıldım diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kızılcık Şerbeti dizisi yine bizleri şok etmeye devam etmekte. Nursema yine ortalığı karıştırdı. Nursema'nın aklı Firaz'da kaldı. Firaz artık yerinde duramayacak. İlerleyen bölümlerde Firaz ve Nursema bir kez daha yakınlaşacak ve Nursema İlhami ile olan nişanı atmak isteyecek. Yani Nursema yine dizimize damga vuracak. Abdullah'ın ihanetini ortaya çıkaracak kişi Asude Hanım olacak. Asude Hanım, Abdullah'ın ihanetini herkese gösterecek ve dizimize damga vuracak. Abdullah feci şekilde dibe batacak. Hatta onun hastaneye yatacağı sahneler karşımızda olacak. Doğa ise şimdilik çok mutlu. Fakat kısa sürede Doğa ilk darbeyi yiyecek. Fatih yine değişecek. Babası ve Işıl arasındaki ilişkiyi fark edemeyen Fatih, Işıl'a yoğunlaşacak. Işıl Fatih'e de yeşil ışık yakacak. Yani dizimizde kısa sürede baba oğul bir kadın için karşı karşıya gelecekler. Yani anlayacağınız dizimizde kısa süre içerişimde kıyamet kopacak. Hatta hastanelik olacak kişiler olacak. Pembe ise artık gözünü karartacak ve Abdullah'ı boşayacak. Pembe sürpriz bir kişiyle yakınlaşmaya başlayacak. Sizce bu isim kim olacak? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Kızılcık Şerbeti analiz videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.